İlçemiz 43 vilayeti bağlayan bir noktada olmasından sebebiyle hızla gelişen bir ilçeyiz. Göreve geldiğimizden itibaren itfaiyemizde bulunan eksiklikleri tespit edip her ay düzenli olarak ekipmanları sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bir hava yastığı aldık. İlçemizde bulunan yüksek katlı binalardan düşmeye, yangına ve intihar vakalarına karşı vatandaşlarımızın can güvenliğini daha güvenilir bir hale getirmek için ekipmanları temin etmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda bugün biraz önce çektiğiniz gibi görevde olan arkadaşlarımız bir tatbikat yaptılar. Başta itfaiye müdürümüz olmak üzere tüm emeği geçen çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sevgili vatandaşlarımıza da saygılar sunuyorum.